Hayat sürekli kızgın yaşayamayacak kadar kısa. Lütfen iki cihan güneşimizin söylediği gibi size taşla gelene aşkla gidin. İşte o zaman kalbinizde çiçeklerin açtığını farkına varacaksınız. Biz insanız. Tabii ki kızacağız, üzüleceğiz, sevineceğiz, iniş çıkışlarımız olacak. Varoluş sebebimiz bu. Onun için sabır kalbimizde çiçeklerin açmasına vesiledir. Herkes zaten aksini yapmakta. Günümüzün en büyük problemlerinden. Hep sabırlı olalım, sabır bizimle olsun ve lütfen büyük büyük gelen fırtınalarla su kıtlıkları konusunda duyarlı olalım. Şakası olmayan bir ölçüdedir. Sessizce dünyayı saran bir tehlikedir. Hem kendimiz hem çevremize bunu mutlaka iletelim. Sağlıkla kalın.